Başarılı insanların en büyük sırrı, ne aradığını bilmesen de aramaktan asla vazgeçme. Miuccia Prada bir moda tasarımcısı olarak doğmadı. Siyaset okudu. Feminist, aktivist oldu. Ama bir şeyin farkındaydı. Ne aradığını bilmese de aramaktan asla vazgeçmedi. Van Gogh resim yapmayı keşfetmeden önce otuz yıl boyunca ne yapmak istediğini bilmiyordu. Ama aramaktan asla vazgeçmedi. Çoğu insan sanıyor ki onlar ne yapmak istediğini hep biliyordu. Ama gerçek şu: çoğu ararken buldu. Çünkü hayat kendini keşfetmeye çıkan bir yolculuktur. Ve asıl soru şu: sen kendini keşfetmek için bugün ne yapacaksın? Belki de planladığın yere gitmedin ama olman gereken yere gidiyorsun. Her arayan bulamaz ama bulanlar hep arayanlardı. Şimdi sana soruyorum, yorumlarda cevapla. Arayan mısın yoksa kaybolan mı?